Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk Allahümme.
Şimdi ne zaman en uygun tavafımızı, sayımızı yaparız diye. Dolayısıyla normalde gündüz gelmiş olsaydınız yatsı namazında gitmeniz gerekirdi. Çünkü iki namazların arasında namaz saatleri kısa olduğu için tavafı bitirseniz bile saya yetişemiyorsunuz ve ayırıyorlar bayanları, erkekleri. Kayıplar çok oluyor. İlk defa geldiğimizde varsayarsak. Dolayısıyla yatsı namazınızı yatsı namazına kadar beklemenizi de istemiyoruz. Çok uzun bir zaman. Onun için şimdi oda numaralarınızı, isimlerinizi söyleyerek resepsiyondan anahtarlarınızı alacaksınız. Elektronik kart kapıya tuttuğunuz zaman açılıyor zaten. Ihram yasaklarına uyacaksınız. Devam edecek ihram yasakları. Odada duş yapabilirsiniz, dinlenebilirsiniz ama oradaki sabunlara falan dikkat edelim, parfümlü. Sabun.